Yepyeni bir günden herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi soracak olursanız bizler iyiyiz. Ee, bugün günlerden pazartesi bu arada. Ee, saatlerimiz de yani aslında akşama geliyor da yeni başlıyorum ama merak etmeyin, daha önümüzde çok iş var. <laughs> Ee, şöyle bir özet geçeyim. Şimdi dün zaten dünü vlogladım. İzlediğiniz doğum günü partisindeydim. Onu yükledim zaten bugün. Yani günceldesiniz, onu bir söyleyeyim. Ee, Zeyd maalesef gece ateşlendi. Hatta gece de değil, sabaha doğru ateşlendi. Yani hafif bir ateşi vardı, öyle fazla değildi ama ben yine de şey ateş düşürücüsünü verdim. Ay ben ne alacaktım ha? Ee, o yüzden kreşe götürmedim. Çünkü iki gündür de zaten öksürüyordu. Herhalde soğuk algınlığı. Yani şu an çok şükür iyi. Sadece gece bir öyle oldu. Ay tüm ne olmuş saçım? Düğüm düğüm olmuş. İşte o yüzden götürmedim. Şu an iyi. Ee, ben de uyandım. Vlogumu editledim. Sonra onu yüklemeye verdim. Ondan sonra da full temizlik yaptım. O kadar böyle rahatım ki şu an size bu hissimi anlatsam anlarsınız bence. <laughs> Çok rahatım. Çok iyi hissediyorum kendimi. Yani bütün odaları güzelce ne toparladım, sildim, süpürdüm, yerleri de sildim. Hani böyle aşırı bir rahatlama geldi. Sonra tabii kendime zaman ayırdım. Şimdi saçlarımı da yapacağım. Daha bir böyle enerjik olayım. Direkt saçlarım ıslakken saçlarımı yapayım. iki üç gün beni götürür. En azından önümüzdeki günler saç başla uğraşmam. Ee, bugün arkadaşlar annem geliyor. O kadar mutluyum ki akşama gelecekler inşallah. Bir üç saate falan gelirler. üç üç buçuk saate. Daha vaktim var. Akşam treniyle geliyorlar. Ben demiştim hani oradayken siz de çıkın gelin, hani hem kafa dağıtır hem gezer. Şimdi havalar da güzel oldu. Çocukları gezdiririz, eğlendiririz. Öyle e, gelecek şimdi. Sara'yla geliyor. Sara bu aralar çalışmıyor. Onun iş yeri tadilatta olduğu için. E, Sara, Azadım ve annem geliyor. O yüzden aşırı mutluyum. Güzelce evimi de temizledim. Sadece yemek yapacağım ama önce bir saçımı yapayım dedim. Çünkü daha vaktim var nasıl olsa. Bir de marketten yine ufak tefek eksiklerim var. Annem dedi ki kesinlikle yemek yapma ama olmaz tabii ki de. Sadece yoğurt çorbası yap dedi bana. O fikri de o verdi. Yoğurt çorbası yapacağım ama bir ana yemekte yapacağım. Fırına belki lazanya yapabilirim. Bayağıdır lazanya da yapmadım. Çorba, salata mis gibi yeriz zaten. Hani Can abi falan da olmayacak. Biz bizeyiz aslında, öyle hani şey de gerek yok annem dedi. Bir şey yapmana gerek yok dedi ama biz de sonuçta yiyeceğiz yani. O yüzden ee, muhtemelen lazanya olur. Çorba, güzel bir salata yaparım avokadolu. Avokadom var çünkü kötü olmasın. Öyle yani ufak tefek eksiklerimi almaya gideceğim. Biraz öyle bir bakınırım.
Ee, saçımı önce yapayım dedim. Size direkt güncelleyeyim dedim. Canlarım. O zaman ben şimdi saçımı yapayım. Sizi de hızlandırma moduna alayım. Siz izleyin, zaten sesli olacak. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Canlar, canlar ben şu an evden çıkıyorum. Akif geldi. Onlar şu an Zeyd Mirza'yla evde. Ben de şimdi taranmamış lule lule <laughs> saçlarımla markete gidiyorum. Hemen eksiklerimi alacağım. Ondan sonra da akşam yemeğine başlayacağım. Çöpü de aldım, hemen atayım dedim. Öyle. Hadi gidelim markete. Ben geldim markete ama yine her zamanki gibi listemin dışına çıkıyorum. Gördükçe aklıma bir şeyler geliyor. Bence hepimiz böyleyizdir. Ama fazla da taşımak istemiyorum. Çok da oyalanmak da istemiyorum. İki saate gelir annemler, hemen yemeği hazırlayacağım. Bu arada yemekte galiba bir değişiklik yapacağım ya. Yani yoğurt çorbası sabit. Yeşil mercimekli yapacağım. Haşladım yeşil mercimeği ama ana yemeği değiştireceğim galiba. Lazanya yerine böyle köfteli bir şey yapmak istiyorum. O yüzden bol sebze aldım. Evde kabağım falan da var. Öyle karışık köfte toplu bir şey yaparım herhalde. Bir bakayım biraz daha. Ondan sonra giderim. Ha bir de içecek alayım, unutmayayım. Arkadaşlar ben geldim tekrardan. Şipşak aldım bir şeyler. Onları hemen çıkartayım. Sonra saçlarımı toplayıp yemeğe geçeceğim hemen. <laughs> Zeyd de babasıyla. O da var. Ay şunu da deldim. Neyse lazım zaten şimdi. Kız. Hava o kadar güzeldi ki. Hiç esmiyor, güneşli, aşırı güzel bir hava. Şunu çıkaralım hemen.
Hı. Şu kadarcık. Hemen göstereyim size neler aldım. Şöyle üstten bakın. Böyle ufak tefek sebze alışverişi. Yoğurt vardı da şimdi yoğurt çorbası yapacağım evdeki e, biter diye. Şöyle çocuklara atıştırmalık. Şu dondurmayı çocukken o kadar yerdik ki. Çok güzel bu gerçekten. Şöyle patates, işte yumurta falan filan. Şimdi ben bunları kaldırayım. Saçımı toplayayım. Pantolonumu çıkartayım. Ee, rahat bir şey giyeyim. Ondan sonra yemeğe başlayacağım. Zaten burada yeşil mercimek haşlamıştım. Bundan hemen çorba yapacağım. Ee, acaba soğuk mu yapsam? Soğuk ayran çorbası, yoğurt çorbası. Kıymam da burada. Neyse bir bakarız. Bunları bir hemen kaldırayım. Canlar, ben şu an yemeğe başladım. Hemen yoğurdumu böyle karıştırdım önce. Yoğurt koydum. Bir tane krem fraiche koydum. O böyle kremamsı çok güzel bir tat veriyor bu arada. Bir tane de yumurta ekledim. Çok azıcık da un serpiştirdim. Güzelce böyle pürüzsüz olana kadar çırptım. Sonra soğuk su ekledim. Şimdi altını açtım. Kısık ateşte kaynayana kadar böyle karıştıracağım kesilmesin diye. Burada da zaten yeşil mercimek haşladım. Erişteli yeşil mercimekli yapacaktım fakat eriştem kalmamış ama hiç sıkıntı değil. Evde bu e, kalın makarnalar vardı. Bunları küçük küçük e, kırıp içine atacağım. Aynen öyle yapacağım. Aynı şeyi verir zaten. Zaten eriştenin şeklinde bakın. Kalınlığı linguini. Öyle. Burada da kıymam var. Daha hala ana yemeği kremalı mı yapsam yoksa fırında kremasız bir şekilde mi yapsam karar veremedim. Neyse bir çorbamı yapayım hele düşüneceğim. <laughs> Şöyle kaynasın yavaş yavaş. Şimdi kıymayı yoğuracağım. Baharatladım, bir yumurta, birazcık galeta unu ve soğan güzelce yoğuracağım şimdi bunu. Sonra top top haline getireceğim, böyle küçük toplar. Köfteleri şöyle birazcık kızarttım. Şimdi sebzeleri de birazcık kızartacağım. Hani pişene kadar değil de maksat böyle biraz önden kızartayım dedim. Kabak da doğradım. Ee, bunu doğrar mıyım bilmiyorum, bir bakacağım. Salçalı su hazırlayacağım. Böyle sebzeli köfte yemeği. Yanına da bulgur pilavı yapacağım. Bol tereyağlı. Bir de çorbam kaynıyor zaten. Üstüne birazdan altını kapatıp şey yapacağım. Nane yakacağım. Böyle durum güncellemesi. Şimdi şöyle sosunu da yaptım.
Yani yine de vazgeçemedim.
Üstünü şimdi şey ıslattım. Pişirme kağıdı. Bunu kapatacağım ve fırına vereceğim canlar.
Ya ağzın açık kaldı değil mi?
Bir yandan da yaprak dökümü izliyorum. Ee, doksanıncı bölümdeyim galiba.
Daha anlatmadım neler var.
Ya da seksen dokuz, öyle bir şey.
Oo.
<laughs> Arkadaşlar Akif annemleri almaya gitti tren istasyonundan. Zeyte şu an mutluluk dansı yapıyor. Azat geliyor diye sabırsızlıkla bekliyordu. Gün içinde o kadar sordu ki anne Azat nerede? Anne Azat ne zaman gelecek? Anne anneanne ne zaman gelecek? Şimdi de iki dakika buradalarmış değil mi? Ben de masaya kurdum.
Wow.
Yemekler de hazır zaten. Vallahi acıktık. Annemler gelsin direkt yemeğe oturacağız. Anneciğim, hadi nasıl mutluluk dansı yapıyorsun? He? <laughs> Maymun. Küçük maymun. O.
Dıt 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 dıt.
Boğazı hırıltılı ya. Yarın da herhalde götürmem.
Al. Acıdı.
Hayır acımadı annem, bir şey yapmadım.
Taraftan acıyor, bak batıyor.
Batmıyor annem, ben yavaş yaptım bak. Böyle sesi hırıltılı geliyor.
Azat, Azat niye kaldırmadı?
Şimdi her an zil çalabilir Zeyt Mirzacığım. Maymun, çirkin maymun seni. Seni tatlı maymun. <laughs> C. Zeyt Mirza'nın karnını doyurdum. Yemeğim bu şekilde bu arada. Güzel pişmiş. Bu da çorbam, bulgurum, salatayı da götürdüm zaten. Zeyt de <laughs> kapıya çıktı. Gel içeride duran, bağırma tamam mı? Bağırma tamam mı ama? Maymun dansı. <laughs> Allah!
Ne? Bize baksana.
<laughs> Annem nerede?
Anne kendi tavşan.
Azat hoş geldin.
Hediyesini gösterecek. Çantanı al oradan, çantanı al.
Hoş geldin Pamuk.
Bak hediyeni ver bakayım.
Bu kimin?
Sana aldık. Zeyt aldı sana onu.
Hadi bir geçin bir geçin.
O öyle olmaz hey.
Ne?
Kaldırın bunlara bakayım bir.
Ma hediyesiyle kapıda bekliyor.
Vallahi hemen gittiler. Anne sığmadım asansöre.
Anne geliyor geliyor.
Anne yine her zaman gibi sultu işte.
Vallahi. Ha Sultiş'te mi?
Bak şuradaki. Daha değil. Bak şimdi.
Azat'a bakın.
Gel buraya. Bas bir.
Azat çok tatlı olmuşsun.
Bas.
Biraz.
Ha. Yavaş basacaksın. Çok hızlı basmayacaksın.
Azat.
Seyit göstersin.
Ay Rümeysa deli gibi konuşuyor çenesi
Hadi bunu oynayalım.
Vallahi trende mi?
doluyor.
Baba.
Ay. Sen bugün nasıl tatlısın?
Baba bir de göster.
No makeup look.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Acı tatlı. <laughs>
Her şeyi biliyorsun.
He, sen her şeyi biliyorsun zaten.
Ben onu biliyorum.
Ay kafam acıdı.
Ay o ne Akif? Saçma gelecek.
Hey hey. Ses çıkarmayın.
Akif de öyle bir oyuncak kalmış ki uçuyor da uçuyor. Siz annemi niye markete izin verdiniz
Uçalım.
Tutamadık, kendi gitti.
gitmesine?
Yok da şimdiye kadar kim tutmuş da anneye tutmuş?
İkisi de araba kırıldı.
Vallahi niye, ne gerek var ki şimdi markete <laughs> gidiyor.
Gidiyor ama araba.
Ay oh my god, seni öpmedim. Ay Schatzi.
Mavi.
Sabahtan beri maymun dansı yapıyor.
Yoldan mı çıkıyor?
Hayır böyle yavaş yaparsan yoldan çıkmıyor.
Sen iskelet mi oldun? Ee, sen uyumadın mı ben geliyordum.
Aa, Aç mıydın babaydı?
Anne. Ne oldun yine? Yo yo öyle küçük bir şey yaşandı da ciddiye alınacak bir değil.
Abucu.
Aa, şey, Akif her gün baklava yiyordu ya, canımızı çekiyordu.
Gel gel. Ay nasıl tatlısın. Ay son baklava mı aldın?
Evet. <laughs>
Ay. Gel gel. Dur. Alırsın.
Çok koydum görmeden.
Ay ben alayım.
Adam valla trende kafa benim kaldı.
Ay inanırım. Hoş geldin.
Siz niye bayılacaksın?
Bilmiyorum acım gözüm karardı.
Salak vallahi.
Acıktın mı?
Baş belası tren yolunu kim aldı?
<laughs> Güldane aldı.
Rümeysa abla.
Ay bir tane yavrum evladım, böyle oyuncakları niye alıyorsunuz?
Rümeysa abla bu niye gitmiyor araba?
Kurban olduklarım.
Çünkü
Ay buraya koyunca da gitmiyor.
o nasıl biliyor musun?
Bu aküsü açılacak herhalde.
Ne?
Akuyla mı doluyor?
Ee, bu mesela her yerde gitmiyor. Kendi yolunda gidiyor sadece ve kendi kumandasıyla.
Ama gitmiyor.
Aa bak şimdi gidiyor.
Ha.
Gördün mü?
Nereye koyacağım?
Bak bu kırmızı araba mesela bu yolda gitmiyor, bu yolda gidiyor. Bu
He.
Ama bak ben buraya koymuştum, gitmedi.
mavinin yolu. Gider gider.
Yok şimdi ya.
Bak bak.
O değil.
Ha bu.
Yavaş basma.
Anne Zeyn'in elden artık bir telefon.
Git.
He alacağım.
Bas.
Ne?
Açık bırakın mı?
He açık bırak.
Bak. Hayır şuraya bırakacağım.
Öbürünü. Ha evet. Allah Allah.
Bence aküsü gevşemiş ya şarj.
Yo iyi. Ha şimdi.
He.
İyi takmadı.
Öyle mi oluyor?
Ha.
La yemeğe gelirse enişte sana yapsın biraz.
Evet arkadaşlar yemeği yedik, öyle bir ağırlık çöktü ki anlatamam.
Ve bu olmuyor.
Yoğurt çorbası içtim, o çok güzeldi. Mesela yoğurt çorbası yapmışım.
Hiçbir şey olmuyor, yardım etsene.
Sadece sana onu yap dedim.
Aynen annem sadece çorba yap dedi de.
Ee, bir de bakkalda taze sarımsak gördüydüm. Onu o sarımsak da Akif diyor ya, bu niye böyle başka?
Sarımsak mı? Ha şaka.
Taze sarımsak. Knoblauch, frisch.
Jungzwiebel değil mi?
Na, ist Knoblauch. O da şişirdi beni biraz.
Ha. Taze sarımsak.
<laughs> Blähung yaptı. Ama çok lezzetli. Vallahi köy ekmeğin arasında bir dürüm
Okey.
Röportaj mı
yapmışım.
<laughs> Hanıma.
veriyor?
Bir de taze hıyarlar almışım şöyle turşulu.
Ben de ben de yedim.
Onlardan sana alak da turşu kurak ben daha gitmeden.
Ne yapalım?
Siz onlar sev, onlar hemen yetişiyor sıcak suyla.
Fırsat bulursak inşallah yapalım.
Yani gezmemde fırsatım olursa yaparım.
Aynen valla.
Bu sene bu sefer He, trende heyecanlanıyor diye gidiyorum ama bir sürü şey yapacağım.
Bu hafta tüm her gün yoğun.
Planlarım var. Bacılarıma kendi kendime randevu yapmışım.
Cidden.
<laughs> Hep gideceğim.
Valla. Yes.
Simiş'e gideceğim.
Adı neydi? Semanur'a fix Perşembe kahvaltıya gidiyoruz.
He. Çarşamba doluyum sadece o gün e, sizlerle uğraşamam.
Aynen. Güldane de beş çayına çağıracak bizi. O da gününü konuşuruz daha dedik. Daha emin değiliz.
Tamam. Çarşamba olmasın.
Aynen. Yo yo çarşamba değil. Yarın zaten olmaz.
Şey, çünkü çarşamba günü benim arkadaşımın kızı evleniyor.
Cuma belki olabilir.
He?
Cuma.
Aynen cuma, cumartesi.
Belki. Cumartesi de belki bizimkilerle mangala gideceğiz bu arada.
Aa, das ist mal auch gutes Plan, o da güzel.
Kaynanamgille falan. Aynen. O, o da güzel olur.
Hangi gün?
Çocuklar oynuyor. Hafta sonu gideriz mangala. Cumartesi falan.
O bir kere kaynanangille gitmiştiniz. Böyle keçi meçiler var oraya mı?
Ha o oran nereydi?
Kameraya bakayım bari de sana bakınca şaş bakalım şimdi.
Aynen. Yo var birkaç yerde.
Keçiler falan vardı. Böyle bir yerdeydiniz, masaları vardı.
Aslında şey var, bir yer var. Bizim çiftlik adı herhalde. Orada at falan var.
Ha, herhalde öyle bir şeydi.
Oraya gitmedim.
Akif diyor böyle masa kiralıyor.
Aynen.
E, orada mangal yapıyor, çocuklar oynuyor gartında.
Evet. Öyle bir şey yapabiliriz aslında.
Ben bir kere gitmiştiniz, izlediydim ya herhalde sen de.
Aynen.
Oradan aklımda kalmış.
Hafta sonuna öyle bir şey ayarlayalım dedik.
Tam da neyse onları ayarlarız da ben şimdi düğünde ne giyeceğim?
Ha annem
Şimdi ben
Getirdim ya.
hiç haberim yok, düğüne gidecek resmen.
Vallahi.
Sen nereye gidiyorsun?
Ay çocuksuz düğüne gideceğim, fenomenim ben.
Vallahi <laughs> fenomen.
<laughs> Fenomenim ben.
Biz evdeyiz çocuklarla. Seni Akif götürür.
Şimdi ne giyeyim? Senin şeyin vardı. Bir tane mavi elbisen vardı. Böyle bol bayramda giymiştin.
Ha abaya.
Abaya.
Abaya çok tatlıydı.
Evet olabilir.
Ay yarın pazar var mı?
Yarın bire kadar işte.
Ay ben bir sabah kalkayım pazara gideyim.
Ay.
Kızlar orada abayeler görmüştüm.
Vallahi yedide uyanır gider.
Buraları taşlı.
Ha onlar da güzel.
Biri bana demişti kaldıramıyorum diye de bacaklarım kısa diye ben nasıl kaldırdım ki valla?
Yo acı tatlı olduydu bence.
Ne olmuş topukluyla kaldırdım.
Yani güzeldi.
Ne?
Ee, öyle bir şey alırım taşlı.
Pamuk şekeri götüreceklerdi.
Bence de.
Ya da, ya da başka bir şey de bak güzel fistanlar vardı
Onu yarın götürecekler.
He bir bakarsın.
kız.
Ben sabah Zeli kreşe götürürken son beraber de gidebiliriz.
Anne.
Aynen beraber götürek mi sabah Mirzoş?
He, he.
Ama sen açık olursa kaçta götüreceksin?
Ben de gelip terziye gideceğim.
Sekiz buçukta götürüyorum.
Tamam işte auch auf Azat uyanmaz da.
Yani.
Benim de işim var.
Pazarda.
Ben ama Zehir'i şimdi götürmem lazım.
Terziye gideceğim.
Sen ölçünü ben sana alayım terziye vereyim sen elbiseni giderken.
Ben uçtum gittim sokaktan.
Sen şu siyah pantolonun beli sana tam değil mi?
Terzi akşama kadar açar.
Tamam.
Tam ona göre yapar.
Yok değil.
E bizim işimiz fazla sürmez ki.
Ya da ben gider gelirim kapının önüne sonra.
Aynen.
He şurada hemen yakın zaten Rümeysa'ya.
Pazar da burada zaten.
Bir de o hemen dikiyor.
He.
Vallahi hemen dikiyor.
Bence de.
İşte ondan sonra öyle yaparım.
Yani yarın bir şey yapıyor musunuz siz?
Hı hı.
İşte yarın pazara gidiyorum.
Tamam sonra.
Ee, yarın sokakları, caddeleri
He,
O zaman ben
dolaşırım.
öyle anlaşanlı bir plan yok
kızlarla bir görüşeyim.
He, akrabamı bir ziyaret ederim, bir çayını içerim.
yarın. Ha o bekliyor seni öyle.
Belki <laughs> ona gider biraz dedikodu yaparım.
Aynen.
Söz
Bekliyor.
Schnitzelci mi?
şeyini falan biraz anlatırım.
He şey iş çıkışı bizim eve gidelim diyordu.
Vallahi.
Purlu var ya.
Her defasında diyor ki benim evime gel. Bilmiyorum, belki bu sefer onun evine de gidebilirim Sara.
He dedi gidelim akşam iş çıkışı beraber.
Kim o?
He yazık illa beni evine çağırıyor.
Schnitzelci mi?
Aynen.
Schnitzelci mi?
Ya
Benim ba babamın e, dayısının torunu işte, dayı çocukları babamla.
evet.
Evet.
Gideriz ya inşallah bakalım.
He senem senem.
Hı hı.
Gezeriz biraz. Başka ne yapalım?
Yani
İşte
bol hareketli geçecek yani bu haftamız.
bol hareketli geçecek kombinler yaptım. Tık tıklı ayakkabılarımı getirdim.
Kombin yapmış.
Vallahi kombin yaptım.
Vallahi.
Ay anne.
Tık tıklı ayakkabı da getirdim.
O iyi yapmışsın valla. Sefan olsun canım.
Amiyota benim dolabıma bakayım da mesela dolabım bomboş ya. Ich brauche schon Kleidung valla.
Valla. Hmm, nereden alacağım?
Bilmem hiç canım da almak istemiyor.
<laughs> Benden gel.
Senden giyemem ki olmuyorlar bana. Ama yani dolabım gerçekten boş. Çünkü o eskiden kalan birkaç fistanım.
Hmm, yani.
Ben hiç elbise alışverişi yapmıyorum.
Belki pazarda yarın bir şey bulursun.
Bir şu iki pantoldan aldıydım. Bir bu, bir bu çok güzel New York Hanım.
Hı hı. Aynen.
Geçen Şahiste gelen pembe ceket almıştık ya onlardan. <laughs> O da pantolonun biri yere düştüm zaten yırtıldı.
Yazık yere yapışmış.
Hmm. Aynı anlattı demin ya.
Birim yara oldu. Evet.
Shocking.
Şuram yara oldu, şuram yara oldu.
Olay resmen kimin gözüydü? Bu, bu küçük kadıncağıza.
<laughs> Bilmem kız. Şeye girdim.
Ee, güzellik merkezine girdim, arkadaşının kızınınmış.
Ee, hangi?
Oradan benim enerjime mi ne bak hayran kaldılar. Ne yaptılar kız siz bana ya da orada?
Düşmüş yola.
Kız kapıdan çıkar çıkmaz insan düşer mi? <laughs> Allah'tan beni camdan beni görmediler.
Anne!
Ay
Hey.
Bak ne buldum.
inanmıyorum.
Ay hadi oyna. Yere ama öyle normal böyle çökmedim.
Masada oynayın.
Böyle serildim.
Abo nasıl öyle oldu?
Bak ne buldum.
O hani Almanya'nın hatırlıyor musun?
Ama bu ben Ne?
Laufen gibi taşlılar ya böyle.
He ha ha.
Oraya terlik giymiştim.
Ayağın takıldı.
Terlikim ona takıldı.
Ya olan düşersin.
Ondan sonra bir yere serildim. Can da diyor kesin heyecan yaptın çıktın diyor.
<laughs>
Dedim yok ne heyecanı dedim.
Yani.
Oğlanlar da karşıda gülüyorlar.
Vallahi.
Çok komik oluyor insan.
Ben Zeyd'i uyutayım, saat geçti bayağı.
Oysa!
Uyuması lazım Zeyd ama bakalım eğer gece ateşlenirse götüremem
Evet.
E, vallahi herkese çok çok güzel yorumlar yazmışlar söz
yarın.
Anne!
videolarımızın altına.
Evet.
Anne! Bunu bana kurmama yardım etsene.
He Kubani. Tamam Sara bir kardeşine yardım etsene iki dakika ablası. O benim güzel prensesim.
O şey hani böyle çekiyorsun ya kule.
Oo, annesinin sırma saçlısı, kara kaşlısı.
<laughs>
Şımartma.
Yağcılısı.
Yağcılık.
Duymuyorsun.
Buradan yapacağım. Buradan.
Nasıl yapayım?
Einfach ev stapeln edeceksiniz.
Böyle üst üste kuracağım, böyle çekip çekip oyun yapacaksın Sara.
Tamam bana izin vermiyor ki kurayım.
Ama tabii yanlış yapıyor. Böyle yapıyor.
Öyle Azat o oyun oyun o ev yapılmıyor ondan.
Hemen ev yapmıyor. Bak böyle.
Hayır Azat, böyle yapacaksın sonra çekecek.
Aynen. Aynen bak.
Lekker.
Sara doğru yapıyor.
Ha bak ha şimdi ha, öyle yapıp.
Baba, ama niye ben lekeli yedim?
Ne diye?
<laughs> Lekali niye yedim diyor.
Evet.
Ben de kapşonla lekeli yedim.
Vallahi işte sözü güzelce atlattık da
Evet.
Böyle mi?
e, şimdi düğün telaşı başladı şimdi de.
Buraya bir şey
Ya başlar canım.
Tamam evet bir sene sene yapacağız ama e, burada da eminim Türkiye'de de öyledir.
koymuşlar. Yumurta çıktı. Buraya bir şey koyalım.
Bir sene önceden salonları ayarlamak zorundasınız, müzikçinizi
Buraya bir şey koymalıyım.
Yani tabii.
ayarlamak zorundasınız,
Hayır öyle değil.
Bir şey
dekorcunuz, her şeyi
Evet.
koyacağız çünkü.
ayarlayacaksınız. Öyle harıl harıl salon arıyorsun Rümeysa.
Vallahi zor.
Çok, var ama çok e, az kişi, en en fazla üç yüz kişi, dört yüz kişi oluyor. O da
Hmm, o da düğüne
Lito nasıl yapılıyor?
az oluyor.
az.
O da az oluyor. O gün salonda hiç kimse yoktu, iki yüz kişiydik mesela.
Yani.
Hani kız tarafından hiç kimse yoktu. Sadece aileydi. Ben de birkaç arkadaşım, bizde de hiç fazla kimse yoktu.
Yani kimse yoktu ki öyle.
E, yine de doldu ama işte.
Tek akraba.
Çoluk çocuk derken salon doluyor.
Aynen öyle.
Ama güzel olacak. E, sanatçı Türkiye'den
Evet.
Anne,
getireceğim.
Hmm, öyle
anne, bunu
He.
mi?
buradan çekiyor, düşerse kaybediyor.
Neyse o zamanlar gelirse zaten görürüz ne
Oyna.
He, bunları yapmadım.
olacağını hayırlısıyla.
Tamam sen yap.
Neyse ben şimdi de kendimi kapatayım. Sen kendi videona devam konuş. Çünkü Zeyd'i uyutmam lazım.
He, niye konuşayım? İşte geldim gittim.
Ay, uyutmayacak değil mi?
Geldim gittim. Azat da uyutmadı bir.
Öyle.
Ama yarın okul ya.
Vallahi e, şey, bu biraz daha şey olsun da okula gider.
Hafta içi ya.
Ben Azat'a izin aldım da seneye hiç böyle gelemeyiz.
Evet.
Mecbur izin zamanları geleceğim.
Aynen.
Seneye çünkü Azat
Anne.
Bu son sene.
Schulanfänger olacak.
Aynen son sene.
E, o yüzden hiç kaçırmaması lazım.
Anne, Ee, nereye gideceğim ben de izin aldım.
Hey.
Zeyd'in de son iki senesi, Azad'ın bir senesi.
Seneye ders yapacaksın okullarda artık yavaş yavaş.
O zaman anne istediğimiz gibi ta- istediğimiz tarihlerde bir yerlere gidemeyeceğiz.
Sadece tatil tarihlerini belirleyeceğiz.
Okul aynen.
Anne.
Aynen kızlar.
Ostern, Pfingsten.
Anne çekiyorum.
Osmanlıları takip edeceğiz. Çek, yavaş çek.
Çekiyorum.
Dün de Yasemin Gil bizdeydi.
Ha evet.
Ben onun vlogunu çekmedim. Vlog çekmediydim de.
Yay!
Ha niye?
Ee, ne bileyim vlogum vardı.
Ha çekmedim.
Dedim sonra onu da ekstra vlog yapınca da bir yana geleceğim ya, geride kalıyorum o
Ya ben
Hı
zamanlar
iğrenç oy.
hı.
kızlar. Bir gün yüklenmeyince benim planlarım karışıyor.
Doğru.
O yüzden çekme, lahmacun falan yapıp yedim dün.
He gördüm gördüm. Baya güzel görünüyordu.
Sonra kek yaptım, lahmacun yaptık.
İyi yapmışsınız valla.
Öyle işte güzel oturduk öyle biraz.
Schön schön.
Hadi bakalım kızlar.
Neyse hadi bakalım.
Sizler Allah'a emanet ettik. Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Bilmiyorum Rümeysa daha size diyecekleri varsa de.
Yarın yarın ben yeni vloga başlarım.
He.
Bugün ben de yoruldum, bayağı temizlik falan yaptım ya.
Bence de. Vallahi biz de daha yeni bitirdik biz de.
Halsizim, bize uyutum. Biraz dinlenelim, oturalım, konuşalım.
Ya.
O da
Soğuk baklava yiyelim.
Neyse canlar. Aynen. <laughs> Bıkmadık ya soğuk baklavadan. Ben aslında bıktım da neyse.
Yo, ben seviyorum soğuk baklava. Bak öbür
Vallahi Akif
Nereden aldın?
baklava bana çok tatlı geliyor da.
her gün aldı ya, ben artık şey yapamıyorum.
Sulçiş'ten mi aldın?
He.
Dedim mi Akif'e mi alıyorsun?
Ama güzel.
Yo demedi.
Her soğuk bak Kadir'e de
Aynen.
Kapanıyordu, tam yakaladım, dükkan kapanıyordu.
geçen demiş.
<laughs> Neyse hadi bakalım arkadaşlar.
Dondurma.